Danger! Say hello to my little friend.
Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar dün efsanevi yazdı ve Lola çıktı. Hatta göstereyim, 55 karakter oldum.
Hola, darling.
Arkadaşlar nasılsınız? Ben iyiyim. Dün attığım video 4 görüntülenme almış sadece. Ona biraz üzüldüm ama 2 gün önce attığım Brawl Stars videosu 689 görüntülenme aldı sanırım. Çok iyisiniz. O videoyu 1000 görüntülenme yapalım arkadaşlar ve like atalım. Şimdi görevleri yapıyordum. Ben de videoya girdim hemen. Başlayalım.
Did someone say danger?
Bonnie'nin menzili de çok uzun değil ya. Orta seviye. Bir de çok yavaş.
Haven't got time for this!
Ya abiciğim. Sinir etme beni. Taran taran taran. Gelin buraya. Abi. Abi. Hayır. Hop. İşte bu. Şuralardan birisi çıkarsa göreceğim ben işte buyu. Ah be. Olsun, bayağı bir hasar verdim.
Did someone say danger?
Tamam. Bu görev de bitti. Şimdi hangi görevler kaldı? Tamam. 15 düşman yok et ve 25 güç küpü topla. Şimdi Edgar'ı alabiliriz. Videonun bir 20 dakika en az sürebilir arkadaşlar. 15 dakika da olabilir, bilmiyorum. Çok iyi. Nedense güç küp toplamış çok iyi diyorum. Ama lazım. 25 güç küpü. Tüm hepsini benim almam lazım. İlk başta direkt şu ortalarda alayım.
6 tane toplamışım, gayet güzel. Ya El Primo. Allah. Çok iyi ya. Nerede bakalım, grip mi kaldı? Ha, salladım kafamdan da. Grip olabilir bence. Bas mı? Allah. Kaç kaç kaç. Edgar pes etmez. Ya abi canım. Şu ulti dolsa hızlıca. Oh, aldım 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 aldım. Hiç beklemiyordum. İşte bu. Ender. Ender, Bender. Evet. Zaten hiçbir şey çıkmasını beklemiyorum uzun bir süre. Daha yeni karakter çıktı.
Back on the grind.
Ve arkadaşlar şu Edgar aslında atkısıyla vurmuyor. Onur Bilge'den duydum ben de. Nasıl biliyor musunuz? Edgar normal insanda eskiden tabii ki de herkes öyle zaten. Ama şeymiş Edgar işte o gizemli şey olduktan sonra her karakter gibi. Onun da kaburgaları öyle şeyler çıkmış. Kanat gibi şeyleri çıkmış. Onları da gizlemek için atkı takıyormuş. Neredesin? Öldüm. Oh, bir şey olmaz. Neden ben güç küpü topladım? Kafa gitti.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar bu arada ben Lüleburgaz'da yaşıyorum. Yani Lüleburgaz Kırklareli'ye bağlı bir yer. Normalde il olarak sayılabilir ama ilçeymiş. Eskiden az kişi yaşıyor diye. O kaçtım. Hayır. Ya hayır. Abi bu ne be? Karakter değiştirmem lazım.
Your French toast can't resist my charm.
Ya da tamam, Charlie ile bir tur oynayayım. Ya da bir iki tur, yani duruma bağlı.
Straight from the streets, with zero defeats. Let the carnival of carnage begin.
Lola'yı bir öldürürsem. Hayır, hayır, sakın.
Excuse-moi?
Sakın. Lola abla gel şuraya. Hadi ben de şunu alayım.
Et voilà.
Oo.
Oh là là. Web of wonder.
Olsun, hiçbir şey olmaz. Dördüncü olduk zaten.
Straight from the streets, with zero defeats.
Abi niye herkes gittikçe gidiyor? Ben de ayrılıyorum. Arkadaşlar durun, YBJ yazacağım. Aa, herkes ayrılıyor, sinirlendiriyorlar. He, arkadaşlar ben kulüp oluşturacağım. Mr. Efe Efe Mr. Efe arkadaşlar ne yazayım sizce? Mr. Efe Agalar şey yapacağım. Agalar Şöyle yazayım. Aboneler. Mr. Efe aboneler. Evet arkadaşlar, kulüp böyle. Size şimdi hemen şeyini de paylaşayım. Gereken kupa 1000 olsun. Ya da 0 olsun arkadaşlar. Herkes girebilir. Ve oluşturdum. Gelen gelsin arkadaşlar. Ha arkadaşlar, şurayı da bırakayım. Bakın. Kulüp etiketini şuraya bırakıyorum. İsteyenler girebilir. Lütfen girin arkadaşlar. Beraber bir kulüp oluşturalım. Beraber ilerleyelim. Bakın şuradan uzun bir iki dakika şöyle bırakayım. Kulüp etiketi 2RPL2YOCC. Bu kadar. Siz benim aile dostum gibisiniz. <laughs> Kesinlikle çalmadım ama arkadaşlar lütfen girin. Beraber oynayalım. Abonelerimi görmek isterim. Durun arkadaşlar, şöyle bir daha bakın. Kulüp etiketine. Tamamdır arkadaşlar. Kurdum kulübü. Şöyle kral, herkes kral ya. O yüzden kral işaretli yaptım. Şimdi devam ki.
Let the carnival of carnage begin. Aye!
Ay Squeak yapma şöyle şeyler işte, sevmem.
This puts a new spin on things.
Tamam, gizlice. Squeak şurada sanırım. Aha. Şu Mandy'yi alırsam çok.
Countdown to chaos.
Excuse-moi.
Ah, je suis cramé.
Abi. Mortis. Sana team attık ya size. Allah Allah.
You can't resist my charm.
Mr. Efe aboneler arkadaşlar, katılın. Kulüp etiketi son bir kez daha göstereyim. Videonun sonlarına geldiğimiz için. Uzun uzun gösteriyorum zorlanmayın diye. Yani video uzasın diye gerçekten yapmıyorum. İyi girin diye. Tamam. Son iki savaş daha kazanıyoruz. Ve videoyu bitiriyoruz.
Straight from the streets, with zero defeats. Aïe!
Abi. Abi ya. Ben de Amber alacağım.
Destructive charm.
Sinirlendiriyorsunuz.
And the burning continues.
Kral sen kaç karakter oldun? 56. Sadece büyük fark var sende lan. Sana yetişmeye çalışacağım.
Does anyone have a fire extinguisher? You're playing with fire.
Ben niye hiç hasar almıyorum? Ah be Mecha Mortis. Keşke. Hayır. Kelebek Piper.
Feel the heat.
Hayır atlama. İşte. İşte bu. Bayağı bir güç küpü aldım.
Feel the heat.
Buralarda birisi olmasın da. Sonra güzel bir sıçmayalım yani. <laughs> Oh! Tahmin etmiştim. Tahmin etmiştim. Tahmin etmiştim. Tahmin etmiştim. Hayır. Niye yenildik biz bu kadar ya?
Wow, so much heat.
Hiç formumda değilim. Artık ciddi oynayacağım yani. Seleme ceneme. Aa, ölmedi. Yani bir zahmet. O kadar da öl. Arkadaşlar bu arada şu yıldız gücü var da kullanmadım. Bu tur gerekmedi. Abi ben sorayım. Olsun, şu görevi tamamladım. Şuradan serisi. Süper Ender. Süper Reis. Süper Rare. Hadi bakalım, son savaşa giriyoruz sanırım. Kazanırsak. Ama zorlayıcı olacak sanırım. İlk baş hedef Penny'yi almak. Allah alıyor beni ha. Abi bu çok pis atıyor. Yes. Ama başkası var, anlamıştım. Hayır. Hı.
Hadi görev yapmam lazım. Şu Rico'yu öldürsem. Abi. Ya. İşte. Allah Allah. Öldük. Ya. Abicim. Son bir tur. Tamam anladım Brawl Stars bugün formumda değilim de. Yani yeter yani ya. Supercell. Supercell. Beni sinirlendirme. Tamam bu sefer yeneceğim lan. Bu sefer yeneceğim. Leon kaçma. Ben iyice bir güç küpü alayım da. Abi senin olmadığını... <gasps> O sen misin? Sen misin? Sen misin? Sen misin? Abi ben klon zannettim bunu. Ben onu klon zannettim. Of.
Mic check. 하나, 둘, 셋. This is the real K-pop.
Tamam. Trollü'ye bak sen, çok güzelmiş. Kostümü gerçekten çok iyi trollüyor yani. Beğendim bayağı.
Drama alert! Remember my name. Yeah!
Remember my name. Yeah!
Hehehe.
미쳤어?
Pusu kurmak budur. Abi Stu. Kaçma. Abi bu sefer de ben kaçıyorum. Hayır. Hayır hayır hayır. Birisi daha ölsün bak salacağım ya. Şunlar bir türlü peşimi bırakamadı. Yanlışlıkla ya, vallahi hiç yalan söylemeyeyim, yanlışlıkla öldürdüm. Saldım saldım. Yes. Allah aşkına. Videoyu kapatıyorum zaten. Ender, Süper Ender. Des epic, epic. Şunu açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Aynen. Arkadaşlar son bir kez daha göstereyim. Şu kulüp etiketini. İçimde kalmasın. <laughs> Arkadaşlar evet gösterdim. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.